Bağımsız Türkiye Partisi'ni kendime şiar edindim. İnşallah Uşak e, değişik bir rüzgarla e, bir değişim yaşayacak. İstiyorum ki Uşak kazansın, Uşaklı kazansın.
Bağımsız Türkiye Partisi Uşak Belediye Başkanı adayı Orhan Uğur seçim öncesi açıklamalarda bulundu. Uşaklı vatandaşlara Orhan Uğur kimdir? Tanıtalım mı?
Tabii ki yani ben e, bin dokuz yüz altmış Uşak doğumluyum. İlk ve ortaokul öğretimini, öğrenimini burada Uşak'ta gördüm. bin dokuz yüz seksen üç itibariyle göreve başladım öğretmen olarak. iki bin yirmi üç yılına kadar tam kırk yıl görev yaptıktan sonra emekli olmaya karar verdim. Sonra önümüzde bir e, yerel seçim ortaya çıkınca ilkelerime, ideallerime uygun olan bir siyasi partiyi, işte Bağımsız Türkiye Partisi'ni kendime şiar edindim, yani yol edindim ve onun için de bir başkanlık ortaya koyduk.
Orhan Uğur, değişim rüzgarlarını estireceğiz diyerek seçim sürecini anlattı.
Peki seçim süreci nasıl işleyecek?
İnşallah güzel olacak, bir değişim rüzgarı estireceğiz. Ve bu seçimde bana e, gönül veren, işte benim de bir arada bulunan insanlarımızın çalışmasıyla inşallah e, çok güzel bir yerlere geleceğiz diye düşünüyorum. İnşallah Uşak e, değişik bir rüzgarla e, bir değişim yaşayacak. Ben de bunun e, öncüsü olmak istiyorum.
Öncelikle Uşak'ın görünen sıkıntılarını gidereceğiz açıklamasını yapan Uğur, hedeflediği projelerini anlattı.
Sosyal belediyeciliği ortaya koyacağız. Sadece e, belirli kesimleri değil, bütün Uşak halkını kucaklayacak şekilde bir sosyal belediyecilik düşünüyorum. Artı bir seyir tepesi düşünüyorum. Bütün illerin e, nefes aldığı ya da halkının işte dışarıya çıkıp e, güzel vakit geçirdiği bir seyir tepesi düşünüyorum. Bunun ulaşımını teleferikle yapmayı ve halka da bunu bedava açmak istiyorum. Yani herhangi bir ücret talep etmeden düşünüyorum.
Peki son olarak Uşaklı vatandaşlara neler söylemek istersiniz? Bir mesajınız var mı?
İstiyorum ki Uşak kazansın, Uşaklı kazansın. Biz bu e, ortak paydada bir beraber olmayı sağlayacağımızı düşünüyorum. Şeffaf bir belediyeciliği onlara e, sunacağım. Hani kapalı kapılar arkasına sığınmadan, kaçmadan, çekinmeden halkla e, bir arada olabilmeyi onlara vaat ediyorum. Yani görünen bir belediyecilik.